A 17-year-old young woman who was popular on social media was murdered in Utica, New York back in 2019.
So you better send somebody to the mom's house to give her a heads up.
I am torn. I have been having emotional breakdowns one after another. <laughs>
İlginç bir şekilde kuralın olmadığı her yer fazlasıyla ilgi görüyor. Mesela Minecraft'ın hiçbir kuralı olmayan sunucusu 2B2T tam 11 yıl önce açıldı ve hala Minecraft'ın en popüler sunucularından biri. Anlaşılan insanlar dışarıda bulamadıkları özgürlüğü başka yerde bulmayı seviyorlar. 2B2T ile 4chan ise sadece özgürlük konusunda birbirleriyle bağlantılılar. Birisi milyonlarca kişiye erişebilen bir internet sitesi, diğeri ise bir oyun. Oyunlarda kural olmazsa en fazla hile yapabilir ve insanları sunucudan yasaklatabilirsiniz. Kendilerine herhangi bir zarar verdiremezsiniz. Fakat 4chan milyonlarca kullanıcısı olan her ırktan, her ülkeden farklı farklı insanların yer aldığı ve içinde iyi kişileri barındırdığı kadar psikopat kişileri de barındıran bir site. 4chan'in ne kadar eğlenceli bir yer olduğunu, ne kadar tehlikeli bir yer olduğunu ve sizi ne kadar etkilediğini öğrenmeden önce videoyu beğenip kanala abone olarak desteğinizi gösterebileceğinizi söylemek isterim. O zaman iyi seyirler. 4chan hesap oluşturmadan, kim olduğunuzu bilinmeden kullanabileceğiniz bir site. Size en büyük özgürlüğü sağladığı kısım bu. Kim olduğunuz, nasıl birisi olduğunuz, neye benzediğiniz bilinmediği için kimseyle bağ kurmuyor ve kimsenin düşüncesine saygı duymanız gerekmiyor. Site 20 yıl önce Christopher Pauli tarafından açıldığından bu yana epey ilgi gördü. Pauli siteyi kurduğunda daha 15 yaşındaydı ve bu tarz forumlarla arası iyiydi. 2chan adındaki anime dizileri, mangalar, spor, günlük hayata dair şeyler hakkında konuşulan bir forumun düzenli katılımcısıydı. Siteyi kurarken de o sitenin kaynak kodlarını kopyalayıp İngilizceye çeviriyor ve ismini de 4chan koyuyor. Kurulduğunda sadece anime konuşulan, sadece B kanalı bulunan basit bir siteydi. 2003 sonlarına doğru gene animelerle ilgili müstehcen kanallar açıldı. 2004'te hepimizin bildiği GoDaddy, şu site domainleri aldığımız ve site kurmamıza yardımcı olan site 4chan adını incelemeye aldı. Bu yüzden Pauli 4chan.net ismini mecburen 4chan.org yaptı. Bu 4chan'in dönüm noktasıydı diyebiliriz. Pauli bu olaylardan sonra 3 yıl boyunca toplantılara katılıp sitesini tanıttı ve kullanıcı kazanmaya çalıştı. Bununla beraber ilk mimlere de ev sahipliği yaptı. Yıllar geçtikçe kullanıcısı arttı, konular arttı ve herkese hitap etmeye çalışan bir site olmaya çalıştı. 4chan farklı farklı birkaç konuya sahip olan bir forum. Fakat mimlerin ortaya çıktığı ve biraz sonra size anlatacağım olayların ortaya çıktığı yer Random kanalı. Bu kanal Amerikan yasalarını ihlal etmek gibi şeyler dışında neredeyse kuralsız. Ancak diğer kanallarda konuyla ilgili olmayan gönderiler atmanız vesaire yasak. Mesela Lolicon kanalı çocuk anime karakterlerle ilgili çizimlerin paylaşıldığı bir kanaldı. Fakat içerisinde gerçek çocuklarla ilgili müstehcen şeyler paylaştıkları için kanal komple kapatılmak zorunda kalmıştı. Fakat kelimenin tam anlamıyla kuralın olmadığı bir yer varsa orası kesinlikle Random kanalı. Herkesin istediği şeyi paylaştığı ve her şeyin döndüğü o yer. Burada insanları eğlendirecek Ceset fotoğraflarına kadar her şeyi paylaşabiliyorsunuz. Yani burası gerçekten dibi gözükmeyen bir uçurum gibi. Postları okurken arada o kadar fazla görsele, birbirinden bağımsız o kadar fazla konuyla muhatap oluyorsunuz ki kendinize ben niçin buraya geldim, niye burada takılıyorum diye soruyorsunuz. Şahsen ben hayatımda hiç 4chan'e girmemiştim. Şimdi video için girdim ve gördüklerim pek de hoş şeyler değillerdi. Tamam, ceset görselleri yoktu ama birbirinden iğrenç müstehcen görüntüler vardı. Eskisi gibi olmadığı kesin. Eskiden 4chan internet mimlerinin ilk olarak yaygınlaştığı yerdi. İnsanlar post olarak yaptıkları mimleri paylaşıyorlardı ve beğenilirse her yerde paylaşıp meme trend haline getiriliyordu. Günümüzde modanın ünlüler tarafından giydikleri kıyafetlere göre belirlenmesi gibi internet mimlerinin trendini de 4chan belirliyordu. Bunların dışında 4chan yüzünüzde minik bir gülümseme bırakacak, içinizi ısıtacak olayları da içeriyordu. 2010 yılında anonim bir kullanıcı 90. yaş gününe katılacak insanlar arıyordu. Tabii ki de bu 4chan içinde çok büyük bir hit oldu. Sonra 4chan içindeki herkes onun 90. yaş gününü ömründeki en iyi doğum günü partisiyle kutlamak istediler. Reddit kullanıcıları ve 4chan kullanıcıları beraber olup partinin tam nerede olacağını öğrendiler. Büyük gün geldiğinde ise dünyanın her yerinde yüzlerce insan ona güzel sözler yazan mektuplar, hediyeler gönderdiler. Üstüne binlerce insan da onun doğum günü partisine katıldı. Yaşlı adamsa bu güzel olayın ardından 3 yıl sonra vefat etti. 4chan insanları eğlendirmek dışında başka canlıları da kurtarıyordu. Mesela 2009 yılında kedisini döven birisi bunu videoya çekmiş ve YouTube'a atmıştı. Video 4chan'de popüler olduktan sonra 4chan'deki bir kullanıcı kişinin kim olduğunu, nerede yaşadığını ve bütün kişisel verilerini öğrenip polise ihbar etmişti. Kediyi de kurtarmıştı. Fakat bu tarz yüreklere su serpen, yüzümüzde gülümseme oluşturan olayların, mimlerin yanında 4chan hepimizi kızdıran, üzen, öğrendiğinize pişman eden olaylara da sahip. Bu fotoğraftaki kızı hepimiz aslında tanıyoruz. Ben bile ilk gördüğümde internette orada burada bir yerde gördüğümü hatırlıyorum. İşte bu kız 4chan kullanıcıları tarafından zorbalığa uğrayan, birden fazla intihar girişiminde bulunacak olan kızın fotoğrafı. Zaten küçük olan bu kız başlarda kendi halinde videolar yüklerken daha sonra bir müzik grubunun solisti tarafından taciz edildiği ile ilgili bir video yükledi. Ardından 20'ye yakın kadın gençken aynı şekilde taciz edildikleriyle ilgili şeyler söylediler. Tabii ki adam tüm bunları reddetti. Fakat hepimizin oradan buradan internetin derinliklerinden tanıdığı Jessica internete bir video yüklemişti ve bu 4chan'deki kişiler tarafından fark edildi. 4chan'in random sayfasında paylaşıldıktan sonra saldırganca bir sürü mesaj almaya başladı. Üstüne o gecenin akşamı kızın ağladığı ve babasının da 4chan kullanıcılarına sövüp saydığı bir videoyu paylaştıkları için olay daha da popüler oldu ve önüne geçemediler. Kullanıcılar kızın ailesinin telefon numarasını buldular, arayıp onlarla alay ettiler. Hatta babasının ona uyuşturucu verdiğine dair Google'da bir sürü arama yapıp Google anketleri kandırıp haber sitelerinde sahte iddiaları gerçekmiş gibi gösterdiler. 4chan bu kadar büyük bir internet topluluğu anlayacağınız. Birkaç yıl akıl hastanesinde kaldıktan sonra 2011 yılında müzik grubunun solistinden özür dilediği bir video paylaştı. Ayrıca daha önceden ona sarhoş olduğu için tokat atan babası da aynı gün kalp krizinden ölmüş. Şu ana kadar 4chan hakkındaki düşünceleriniz nedir bilemiyorum ama 4chan bir siber zorbalıktan çok daha fazlasını da içeriyor.
Ağustos ayında 4chan'da ünlülerin müsteşem fotoğraflarının yayınlanmasından aylar sonra polisler yaşadığı kız arkadaşını öldüren birisiyle ilgili bir araştırma başlattı. Cesedi ihbar eden kişi kadının okuldan dönen çocuğuydu. Fakat polis ve 4chan kullananlar olayı çocuktan önce biliyordu. Çünkü cinayeti işleyen adam kadının cesedini paylaşmıştı ve altına da insanları boğmak gerçek hayatta daha zor, filmlerdeki gibi değil yazmıştı. İkinci bir gönderide ise Washington haberlerine bakın. Birazdan kadının çocuğu eve döner. Polisi arar. Onları beni bulmadan önce fotoğraflarını paylaşmak istedim yazıyordu. Çocuk eve geldi ve polisi aradı. 4chan'de paylaşılan görsellerle ev uyuşuyordu. Adamsa 2001 model Ford Focus'ta çoktan kaçmıştı. Ama yakalanması uzun sürmedi. Civardaki bir köprüde kapana kısıldı ve yakalandı. Teknik olarak bu 4chan kullanıcıları tarafından gerçekleştirilmiş bir olay değil. Fakat 4chan'de olan kişilerin ne kadar tehlikeli olabileceğiyle ilgili bize fazlasıyla fikir veriyor. Bakın 4chan'deki kişilerin eğlence anlayışı çok garip. Eğlence anlayışlarını açıklayan en iyi terim psikolojik bir terim olan Schadenfreude. Bu terimi aslında gün içinde hepimiz yaşıyoruz. Bu eğlence anlayışı aslında başkasının acısına gülmek olarak açıklanabilir. Toplum içinde bu tarz davranışlar gösteren kişilere çok sıcak bakılmasa da, hatta çoğu zaman psikolojik sorunları olduğu tanısı konulsa da, birçoğumuzun televizyonda gördüğü muza basıp düşen kişiye gülmek bu terimi açıklayan en iyi örneklerden. İşte bu tarz insanların birbirini bulduğu bir topluluk oldukları için de istediklerini yapabiliyorlar. Hele bir de aralarında Anonymous üyeleri gibi hackerlar olduğu için önlerinde kimse duramıyor. Mesela zamanında Justin Bieber'ın ot içtiği iddia edilen fotoğraflarını bulup protesto ettiklerini gösterip Justin Bieber için kolumu kesiyorum tarzına gönderiler paylaşmaya başladılar. Anketlerde de aramayı birinci yapınca yine gündemi ve trendi belirlediler ve Justin Bieber fanlarına kollarını kestirdiler. Gerçekten garip bir eğlence anlayışları var. Trend belirliyorlar, aramada birinci yapıyorlar ve arkalarına yaslanıp insanların kollarını kestikleri fotoğraflarını atmalarını bekliyorlar. Buna benzer bir şey iPhone 6 çıktığı dönemde de yapmışlardı. Üstüne üstlük bunu iki iOS güncellemesi için de yaptılar. iOS 7 iPhone 6 için çıktığında iOS 7 ile beraber telefonlarının suya dayanıklı olduğu ile ilgili gönderiler paylaştılar. Apple kalitesinde görseller hazırlayıp bunları internete yaydılar. Ve iPhone'unu daha yeni almış binlerce kişiyi kandırıp telefonlarını çöp etmelerine sebep oldular. Hadi yeni iPhone'un su geçirmez olduğuna insanlara inandırabildiniz. Fakat bir mikrodalganın iPhone'unuzu hızlı şarj edebileceğine nasıl inandırdınız? iOS 8 güncellemesiyle bu sefer de iPhone'ları mikrodalgada ısıtılarak mikrodalganın frekanslarıyla iPhone'larını hızlı şarj edebileceklerine inandırdılar. Öncelikle şu tarz tasarımlar hazırlayıp yayınladılar ve tabii ki de bunu trend haline getirdiler. Telefonlarını 700 Watt'ta 60 saniye boyunca ya da 70 saniye boyunca 800 Watt'ta şarj etmelerini ama kesinlikle 300 saniyeden uzun şarj etmemeleriyle ilgili şeyler paylaşıyorlardı. En sonunda ise Twitter'da bu tarz görüntüler dönmeye başladı. Peki bu 4chan'deki insanlar bu kadar şeyi nasıl trend yapıyorlar? Tamam, çok fazlalar ama gene de algoritmada farklı bir şeyler yapmalılar. Öncelikle 4chan'da ortaya attıkları fikir sadece orada kalmıyor.
Baktılar kabul görüyor. Facebook, Twitter, Instagram bulabildikleri tüm sosyal medya uygulamalarında bunu yaymaya başlıyorlar. Kendi hesaplarından arkadaşlarına atıyorlar. Sahte hesaplarla sahte hashtagler açıyorlar. Yetmezse konuyla ilgili kendi hesaplarında gönderiler oluşturmaya başlıyorlar. Akımın bir parçası olarak davranıyorlar. Arkadaşlarından başkalarına atmalarını istiyorlar. Kartopu gibi akımı büyütüyorlar. Google Trendlerde yükselmek için konuyla ilgili binlerce arama yapıyorlar. Konu Google'da popüler oluyor. Sonra YouTube'a videolar atıyorlar. Her yerde şakalarını trend yapmaya, paylaşmaya, daha fazla insana ulaştırmaya çalışıyorlar. Ve en nihayetinde çoğu büyük şakada başarılı oluyorlar. Peki 4chan tüm bunlar yüzünden kötü bir yer mi? Aslına bakarsak 4chan diğer forumlardan ve Reddit'ten çok da farklı bir yer değil. Aralarında iyi insanlar da var, kötü insanlar da. Forumun içinde birbirine yardım etmeye çalışan insanlar olduğu gibi bu tarz kötü şakalar yapan, insanları zorbalayan bir grup da var. İçerisinde kan, cinsel içerikli şeyler olabildiği gibi elma çekirdeğinden nasıl bir elma fidanı yetiştirebilecekleri, aileleriyle olan iç çatışmaları nasıl aşabilecekleri gibi şeyler de var. 4chan'in konuları arasında yemek pişirmek, fitness, moda, teknoloji, müzik ve matematik gibi bölümler olduğu gibi politikayla ilgili, silahlarla ilgili, cinsel içeriklerle ilgili, animeler, mangalar ve Japon kültürünü içeren konular da barındırıyor. Şu anda bu size anlattığım olaylardan çoğu olmuyor. Artık bu olayların büyük çoğunluğunun ortaya çıktığı Random kanalında genellikle cinsel içerikli görseller vesaire paylaşılıyor. Anlayacağınız 4chan geçmişte kaldı. Günümüzde o kadar da eğlenceli bir yer değil. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak en büyük desteği sağlayabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.